Bel ağrısı artık günümüzde çok sık karşılaştığımız bir sorun. Neyse ki her bel ağrısı ciddi bir omurga probleminin göstergesi değil. Eğer öyle olsaydı zaten bütün bel ağrılarını hekimlerin, biz nöroşirurjenlerin ameliyat etmesi gerekirdi. Bel ağrılarının en sık sebebi mekanik kökenli hatalı duruşa bağlı ortaya çıkan ağrılardır. Ve bu basit egzersizlerle, bir takım fizyoterapi usulleriyle hayat standardını, yaptığı bir takım yanlışlıkları hastalara göstererek çok kolaylıkla önlenebilir. Basit bel ağrıları belki çok önemsenmeyebilir ama ağrılar ne zaman ki 3 haftadan fazla süre devam etmeye başladı, ağrılar bacaklara doğru inmeye başladı. Ağrılar ne zaman ki yattığı zaman hastaların, çünkü bel fıtığı ağrısı, dejenerasyon ağrıları genellikle istirahat esnasında geçer ama bir enfeksiyon ya da kitle varsa mutlaka yattığında daha fazladır. Basit ilaç tedavileriyle ya da fizyoterapiyle çözülemeyen ağrılar, kol bacakta kuvvet kayıplarıyla giden ağrılar mutlaka önemsenmesi gereken ağrılardır.